Merhaba, ben Orkun. Bugün bir oyun fuarına gideceğiz ama oyun fuarına Orkun olarak değil, bu maskeleri takarak başka biri olarak gideceğim. İzleyicileri ve YouTuber'ları trolleyeceğim. Haydi gidiyoruz.
Evet, fuarda %100 fail oldum. Kesinlikle istediğimi yapamadım. Tanınmamaya çalışıyordum ama tanındım ve yine izdihamın içinde kaosa eşlik ettim. Çok eğlenceliydi ama çok güzeldi yine herkese fotoğraf çekilmek, sizlerle tanışmak. Bu videonun da burada sonuna geldik, bu vlogun da. Daha fazla vlog görmek istiyorsanız lütfen aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.